Değerli Polemik Haber takipçileri, Galatasaray ve Fenerbahçe camiaları arasında bugünlerde çok büyük bir gerginlik yaşanıyor. Bu gerginliğin de temel sebebi Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuzdan önceki şampiyonluklarında sayılıp şampiyonluk sayılarının ve yıldızların yeniden hesaplanması talebi, bu talepte Türkiye Futbol Federasyonu'na e, iletilmişti. Galatasaray'ın iddiaları ve savları var. Fenerbahçe'nin de yine aynı şekilde ileriye sürdüğü argümanlar var. Bu konuyu e, konunun uzmanı spor hukukçusu Sayın Kerem Olcayto Bey ile görüşeceğiz. Sayın Olcayto, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. E, Galatasaray ve Fenerbahçe camiaları aslında bu konuyu e, yeni konuşmuyorlar. E, iki bin ikide yapılan bir başvuru olduğu ortada ve bugüne kadar gelen süreçte e, daha çok e, gündemi meşgul etmişti. Ama bugün federasyon tarafından da gelen bazı bilgiler olduğu söyleniyor. Gazeteci sıfatlı isimler bunları e, dillendiriyorlar. E, federasyonun bu şampiyonluk taleplerini kabul edeceğine dair duyumlar aldıklarını söyleyenler var. E, şunu sormalıyım en başta, Galatasaray'ın bir savı var. Tahkim kurulunda reddedilen, görüşülüp reddedilen bir konu tekrar gündeme getirilemez deniyor. Siz de bu konuda hemfikir misiniz?
O konuyu şöyle açmak gerekir. Bu açıklamayı yapan kişi e, bu elli dokuz öncesi şampiyonlukların e, sayılmaması, şampiyonlukların elli dokuz yılı ve sonrası itibariyle ele alınması yönünde kararı veren dönemin Federasyon Başkanı Haluk Ulusoy ve yine o dönemin e, Tahkim Kurulu Başkanı Türker Aslan da biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili az önce bahsettiğiniz açıklamayı Türker Aslan yapmıştı. Şöyle demişti: o dönem bize e, bu yönde başvurular yapıldı. Biz bunu reddettik. Yeni bir delil yoksa zaten başvuru yapamaz şeklindeydi bu yapılan e, sizin bahsettiğiniz e, konunun detayı. Şimdi hukuken bakıldığı zaman evet, reddedilmiş olan bir durum, karara bağlanmış olan e, bir vaka e, tekrardan aksini gösterir, verilen kararın aksini gösterir, yeni e, argüman ve delillerle desteklenmediği sürece tekrardan e, verilen karar haricinde yeni bir karar tesis edilmesi tabii ki olanaksız. Ama e, burada şuna bakmak lazım. Böyle bir başvuru gerçekten var mı? Bunun da cevabını ararken e, dayanak noktamız Fenerbahçe'nin sayın yöneticisi Metin Sipahioğlu'nun e, gerçekleştirmiş olduğu bu konuya ilişkin bilgilendirme yayınında bu konuya da değindi. Ne dedi? Bizim daha önceden yapılan bununla ilgili bir resmi başvurumuz yok dedi. E, şimdi bunu dayanak noktası alarak ilerlersek şayet e, ki zaten Fenerbahçe Bu konuda kesin ve katı olarak daha önceden herhangi bir başvurusu olmadığını dile getiriyor. Bu yönüyle ele alındığında e, Galatasaray'ın bu iddiası çok gerçeği yansıtmıyor e, ya da gerçeklikle örtüşmüyor. Şundan dolayı zaten Fenerbahçe'nin beyanı üzerinden anladığımız bu konuda yapılan bir başvuru olmadığı ve ilk başvurunun e, iki hafta öncesinde yapıldığından yola çıkarsak e, bu durum hükümsüz kalıyor. Zaten bir önceki başvuru olmadığı için ilk yeni başvurulu ve bunun üzerinden görüşülüp karara bağlanacak bu iş.
Evet, şöyle devam edelim. E, Fenerbahçe'nin iddiaları, e, siz efsaneleri yok mu sayıyorsunuz? E, Can Bartu'ları, Metin Oktay'ları yok mu sayıyorsunuz demekte. E, Galatasaray'ın iddiası ise eğer şampiyonluklar sayılacaksa e, bin dokuz yüz beşten bin dokuz yüz yediden itibaren sayılmalı. Sadece e, profesyonel oluşumlar değil, o zaman en amatör oluşumlara kadar gidilip şampiyonluklar sayılmalı, sayılmalı yönünde bir e, argümanı da var. Bu noktada da Fenerbahçe gibi bir çıkış yaptı Galatasaray. E, bu noktada sizin düşünceniz nedir? E, bu şampiyonluklar hesaplanmalı mı? E, şampiyonluklar ligin profesyonel halde düzenlenmiş olmasına ya da e, amatör düzenlenmiş olmasına bakılmaksızın mı sayılmalı? Yoksa bir kriter olmalı mı sizce?
Şimdi şöyle, önce şuradan yola çıkarak cevaplamak isterim. E, bin dokuz yüz beş yılından, bin dokuz yüz üç yılından, bin dokuz yüz yedi yılından itibaren madem öyleyse sayalım kısmı çok gerçekçi bir yaklaşım değil. İşi ben e, gerçek mecrasından, ciddiyetinden çıkartacağına inanıyorum. Şundan dolayı bu süreçte bir futbol federasyonu varlığı yok. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu bin dokuz yüz yirmi üç yılı itibariyle kurulmuş ve e, yirmi dört yılı itibariyle de FIFA üyesi yirmi altıncı ülke olarak kabul edilmiştir. E, şimdi bunu şunun için söylüyorum. E, zaten federasyon yok halihazırda. E, federasyonun e, futbolu profesyonelleştirdiği tarih öncesi ve sonrasına göre belirlenirken bu işler federasyonun olmadığı bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz beş yıllarında zaten bundan bahsetmek çok gerçekçi değil. Çünkü bunu kabul edecek bir federasyonun zaten doğumu o yıllarda yok. Yani bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş bir federasyonun öncesini, kendinden öncesini kendi yönetimindeymiş gibi kabul edip e, bunu tescil etmesi ya da bu yönde kararlar alması zaten hukuken e, çok gerçeğe, gerçekçi bir durum değil, gerçeğe aykırı bir durum. O öyle. Onun haricinde ben e, bu bahsettiğiniz konuyla ilgili nasıl yapılıyor, nasıl kriterler oluşturuyor örnekler üzerinden e, sorunuza cevap vermek istiyorum. Şimdi mesela örnek verecek olursak, dünya üzerinden gidecek olursak İtalya Ligi, e, İtalya Serie A dediğimiz İtalya Ligi bin sekiz yüz doksan sekizde başlıyor. Fakat bin dokuz yüz yirmi dokuzda profesyonelleşiyor. E, profesyonel e, olarak kabul ediliyor amatörlükten. Fakat İtalya e, Serie A ve İtalya şampiyonlukları e, İtalya Futbol Federasyonu tarafından e, bin sekiz yüz doksan sekiz yılından itibaren e, alınan şampiyonluklar kabul edilmeye başlanıyor. Keza gene Almanya'da bin dokuz yüz üçte oynanmaya başlıyor e, futbol ligler amatör manada. Sonrasında bugünkü Bundesliga adı altında altmış sene sonra bin dokuz yüz altmış üçte kuruluyor. Bundesliga yönetimi şunu demiyor. Artık altmış üçte Bundesliga kuruldu. Bundan öncesini yok sayıyorum. Bundan sonrasında işte artık e, şampiyon olanların şampiyonluğu gerçekçi ve tescillidir benim gözümde demiyor. bin dokuz yüz üçten itibaren başlayan şampiyonlukların hepsini kendisine e, dayanak kabul ediyor. Ya, ger- e, bunları şampiyon olarak tescilliyor ve e, kabul etmiş oluyor. Keza Hollanda Futbol Federasyonu bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kuruluyor. Fakat profesyonelleşme yılı e, bin, yanılmıyorsam yetmişler olması lazım. Evet, yetmiş yılında. Ama ne yapıyor? Yine amatör olan, amatörce oynanan yıllardaki futbol şampiyonluklarını da kabul etmiş oluyor. Yani buradaki kriter şu. E, bir federasyonu toparlamak gerekirse bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz beş kısmı çok gerçekçi değil. Çünkü var olan bir federasyon yok ortada. Burada bu şampiyonlukları zaten kabul edebilecek federasyonun kuruluş yılı çok daha sonrasında. Bu açıdan bu işin e, gayri ciddi kısmı. Geri kalan kısmı da az önce bahsettiğim şekilde Avrupa e, ülkelerindeki federasyonların e, hepsinin birbirine benzer göstermiş olduğu kriterler burada daha gerçekçi ve daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim.
Bu Fenerbahçe için sizin söyleminize göre o zaman ilk dava, Metin Sipahioğlu'na göre daha doğrusu ilk dava ve daha önce verilmiş kararlar açısından da e, Fenerbahçe'nin e, bağlayıcı bir durumu yok. Bu yepyeni bir dava ve sonucu da yeni olacak diye düşünüyorsunuz. Beklentiniz nedir? Sayılacak mıdır sizce? Böyle bir duyum ya da kulağınıza gelmiş olabilir mi?
Şimdi şöyle cevap vereyim ona da. Bu bir e, hani dava değil de bir başvuru, ilk defa yapılan bir başvuru. Eğer buradan alınacak sonuca göre reddedilirse şayet Fenerbahçe bunu Beşiktaş'ın yaptığı gibi tıpkı iç hukuk yollarıyla, mahkeme kanalıyla bu hakkını aramaya devam edecektir. Bunun haricinde şöyle bir duyumumuz var. Eğer buradan bir sonuç edilmezse FIFA ve U E F A'ya e, bu konuyla ilgili göndereceği hazırladığı dosyalar da var. Yani Fenerbahçe buradan federasyonumuzdan bir e, sonuç alamazsa talebi doğrultusunda işi UEFA ve FIFA nezdinde de e, sürdürmeye, hakkını aramaya devam edecek gibi gözüküyor. Tabii ki Türkiye'deki iç hukuk yollarında değerlendirerek. E, şimdi neye göre Fenerbahçe hakkını arıyor? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın e, Fenerbahçe'nin bu başvurusunun aksi yönde reddedilmesi yönünde bir başvurusu oldu biliyorsunuz. E, Galatasaray Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'in de bu konuda çıktığı bir canlı yayın vardı Galatasaray T V kendi kanallarında. Orada e, bu şampiyonlukların reddedilmesi gerektiğinden e, bahsetti ve bununla ilgili bir takım e, argümanlar koydu ileriye. Neydi bunların ikisi? Kısaca bunlar kısaca izah edelim. Fenerbahçe bunlara ne diyor? Ondan sonrasında da e, hani kendi fikrimi kısaca belirtmek istiyorum. Bir Galatasaray diyor ki e, buralarda bin dokuz yüz elli dokuz öncesindeki e, yapılan şampiyonalarda bu bir ulusal ve milli lig değil, bölgesel oynanan ligler şeklinde ilk tezini öne sürüyor. Fakat e, buna şöyle cevap vermek lazım. Ne olmuş, ne bitmiş, nasıl oynanmış elli dokuz öncesinde? üç adet turnuva oynanmış. E, bunlar kısaca şöyle e, hemen size bahsedeyim. Birincisinin ismi Türkiye Futbol Birliği. Bu bin dokuz yüz yirmi dört elli bir yıllar arasında oynanan bir organizasyon. İkincisi milli küme otuz yedi elli arası, bin dokuz yüz otuz yedi ve bin dokuz yüz elli arasında oynanan ve deplasmanlı lig usulü oynanan ilk deplasmanlı lig, yani güncel oynadığımız ligin ilk e, başlangıcı, erken dönemleri. Ve sonuncusu da az önce bahsettiğimiz Beşiktaş'ın e, iki adet tescil ettirdiği şampiyonanın olduğu Federasyon Kupası. Bu da elli altı elli sekiz senesi arasında iki defa oynanmış. İkisini de Beşiktaş kazanmış. Şimdi Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın bu ulusal bir şampiyona değil, e, bölgesel, lokal bazda oynanan müsabakalar. Bu yüzden burada alınan şampiyonluklar e, kabul görmemeli tezi bence şöyle gerçekçi değil. Çünkü zaten isimlerinden yola çıkarsak e, oynanan bu üç turnuvanın birincisi zaten milli küme. Bu milli küme dediğimiz e, organizasyon zaten e, ilk deplasmanlı oynanan bir lig ve farklı farklı takımların bir araya gelmesinden. Diğerinde de ulusal şampiyonu. Zaten yani ulusal ölçekte olduğu kendi isimleri ve organizasyonların yapılış amaçlarında da belli. O yüzden burada Galatasaray'ın e, ileri sürdüğü e, daha bölgesel, daha şehirler arası kısmı kadük kalıyor. Çok gerçeği yansıtmıyor ve fazla takımdan oynanmadığından, böyle dar bir ligden oynandığından bahsediyor. Fakat orada şöyle dönüp baktığımızda ilk şampiyon olduğu sene burada e, milli kümede toplasanız on altı tane takım var. Yani bugün dahi Süper Lig'deki e, farklı şehirlerden oluşan takım adedinden çok daha fazla. Bu daha sonrasında e, bin dokuz yüz otuz beşte yirmi dört şehre kadar e, çıkmış. yirmi dört tane şehir takımının, farklı şehrin takımının katılımıyla beraber oynanmış. E, bu yönüyle de bakıldığı zaman zaten hani bu iddiaları destekler nitelikte bir cevap yok. Çünkü adlarından anlaşılacağı üzere Milli Küme ve Türkiye Futbol Birinciliği, yani Milli Küme'de oynayan takımların ulusal bazdaki mücadelesinin sonucunda ortaya çıkan bir şampiyon. İkincisi Türk zaten Türkiye Futbol Birinciliği adı altında gene Türkiye'nin e, tüm illerine kapsayan takımların mücadelesi sonucu ortaya çıkmış olan bir durum. Galatasaray'ın ikinci tezi şu: milli küme diyor sadece üç e, şehir İstanbul, Ankara ve İzmir takımlarının katılımıyla oynandığı için bunu e, hani ilkini tamam kabul edelim. Deplasmanda oynamış Türkiye Futbol Birinciliği. Hadi onu biraz kabul ettik varsayalım. E, ama milli küme sadece üç tane e, şehrin İstanbul, Ankara, İzmir e, şehir takımlarının katılımıyla oynandığı için buna yarı ulusal lig veya elit lig diyelim. O yüzden bunun e, gerçeği yansıtmadığını, bunu bunun yani tüm Türkiye birinciliği, Türkiye şampiyonasını e, ünvanını yansıtamayacağını, bunu bu da şampiyon olan takım Türkiye şampiyonu olduğu şeklinde bahsedilemeyeceğini ileri sürüyor. Fakat burada da e, yine geçmişten örnekler arayarak e, cevap bulmaya çalışıyoruz buraya.
Burada evet e, o dönemin şartlarıyla, şimdi bugünün zamanından bakarsak o zamanın şartları, o zamanki futbol imkanları, işte, e, o zamanki e, şimdiki profesyonellik, şimdiki çoğulcu katılım pekala yok. Türkiye ve e, dünya çapında da bu yok. Ama e, üç tane şehirden sadece gelen takımların üzerinden yapılan organizasyondan bahsedeceksek e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun da kabul ettiği elli dokuz ve sonrasındaki şampiyonlukları tanıyor ya. elli dokuz ve altmış yedi arasında Türkiye Futbol Federasyonu'nun kabul ettiği tarihlerin ilk sekiz yılında yine sadece altmış altmış bir sezonu hariç olmak üzere orada da Adana'dan sadece bir takımın katılmasına müsaade edildi. Türkiye yani Futbol Federasyonu'nun kabul ettiği ulusal lig statüsünde saydığı elli dokuz ve sonrasında baktığımızda elli dokuz altmış yedi arasındaki ilk sekiz yıl sadece üç takımdan, yani yine Ankara, İzmir, İstanbul bölgesinin takımlarının katılımına sadece müsaade ediliyor. Dediğim gibi altmış altmış bir sezonu sadece bir sezon istisna Adana takımına izin veriliyor ve bu da da üç takımdan oynanmış oluyor burası. Hatta ve hatta altmış sekize kadar milli takım milli takım seçilirken gene bu üç bölgeden Ankara, İzmir, İstanbul'dan oluşan şehirlerden oyuncular seçiliyor. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman o zaman aynı mantıkla hareket edildiğinde e, bu elli dokuz altmış yedi Futbol Federasyonu kendi kabul ettiği, belirlediği, koyduğu kriterdeki elli dokuz altmış yedi arasındaki müsaade edilmeyen diğer şehirlerin girişindeki bu sekiz yıllık sürecinde o zaman aynı mantıkla veya Galatasaray'ın iddiasıyla e, kabul edilmemesi gerekecek. Veyahut da milli takımın altmış sekize kadar sadece üç şehirden seçtiği oyuncularla oluşturduğu milli takımın da o zaman e, resmi kabul edilmemesi gerekecek.